Dedim pozisyonumu alayım, kapıya yaklaşayım, öyle vereyim. Burada verdim. Telefonu da cebime koydum ki. Sabah saatlerinde bilezik almak için içeri geldi. İlk önce ben tavırlarından, hareketlerinden anladım. Önlem almak için kapıyı e, koruma amaçlı kapıya yaklaştı ama daha sonra bileziği çıkarınca bakmak istedi. Ben de kapıya yaklaştım. Bileziği vermemle kapıya doğru yöneldi. Ben de yöneldim. Yakalamaya çalıştık ama kaçtı şahıs. Bakalım artık.
Komşumun yan tarafında arbede sesleri duyduk. Birinin hızla dışarı çıktığını gördüm. Komşum koşunca ben de peşinden koşup gittim. Ee, çok hızlıydı. Yeni cami tarafından aralara girdiği için yetişemedik. İnşallah emniyet güçlerimiz tespit etti. Yakalarlar umarım. Ee, komşuma da buradan geçmiş olsun diyorum.
Yazıyor abi arkadaşlar.